Anadolu, coğrafi olarak Asya ve Avrupa'yı birleştiren bir köprü. Üç tarafı denizli olan bir coğrafya. Tarih boyunca uğruna kan dökülmüş, medeniyetin beşiği olan coğrafyalardan bir tanesi. Tarihini incelemeden önce kısaca Anadolu coğrafyasını inceleyelim. Günümüzde Türkiye topraklarının çoğunu oluşturmakta. Akdeniz, Ege, Karadeniz ve Marmara'ya kıyısı bulunmakta. Kuzey taraflarında Karadeniz, iç kesimlerinde karasal, güney ve batısında Akdeniz iklimi hakimdir. Dağlık bir araziye sahiptir. Anadolu kelimesi anlamı Yunanca Küçük Asya demektir. Anadolu kelimesi bazı dönemlerde idari birim olarak, bazı dönemlerde ise coğrafi bir tabir olarak kullanıldı. Bu bölge için ilk dönemlerde Akad kayıtlarında Hatti ülkesi denmiştir. Müslümanlar Anadolu için Rum diyarı tabirini kullanmışlardı. Selçuklu döneminde ise İtalyanlar tarafından Türkiye ismi verildi. Tarih boyunca farklı sınırlara sahip olan Anadolu, Cumhuriyet döneminde en son halini almıştır. Eskiden Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri Anadolu coğrafyasına dahil değildi. Anadolu, erken dönemlerden beri insanların uğrak noktasıydı. bir nokta iki milyon yıl öncesine kadar Anadolu tarihi takip edilebilmekte. Paleolitik çağ, Anadolu'da son buzul çağının olduğu bir dönemde yaşanır. Son buzul çağı dünya iklimini soğutmuştu. Günümüz İskandinavya, İskoçya ve A B D'nin bir kısmı buzlar altındaydı. Dünyadaki canlılık ve insanın yaşamı üzerinde etkisi olmuştu. Buzul çağı döneminde Anadolu iklimi soğuk ve kurak bir hal alır ve Anadolu ekosistemi değişime uğrar. Anadolu tarihinde bilinen ilk insan Kocabaş adamıdır. Denizli'de bulunan bu insan Homo erectus türüne aittir. Alt Paleolitik dönemine ait alanlar özellikle Güneydoğu Anadolu'da bulunsa da Türkiye'de Alt Paleolitik açısından pek de zengin değildir. Daha sonrasında Orta Paleolitik dönemi başlar ve o döneme ait en önemli kazı alanlarından bir tanesi Antalya'daki Karain Mağarası'dır. Orta Paleolitik döneminde daha iyi alet yapımına başlanmıştı ama hala da Alt Paleolitik'teki gibi yontma taş kullanılıyordu. Ok ve yay bu dönemde gelişmişti. Ölü gömme adetlerine bu dönemde rastlanılmakta. Orta Paleolitik'e ait Anadolu'da Neandertal kalıntıları bulunmakta. Milattan önce elli bin ila kırk bin yıllarında Kromagnonlar yaşamıştır. Son Paleolitik evre olan Üst Paleolitik evrede ise taş işçiliğinde önemli bir gelişim olmuştur. Ve diğer önemli olay ise sanatsal üretim başlamıştır. Taş devrindeki sıradaki çağ ise Mezolitik çağı idi. Bu çağ Paleolitik'ten Neolitik'e geçişti.
Buzul çağının sonlarına doğru denk gelmekte. İklimin daha dost canlısı olması ile insanın yaşam şekli değişmişti. Mağaralar yerine kaya oyukları aldı. Balıkçılıktan elde edilen besin arttı. Doğu Akdeniz kıyıları ile Güneydoğu Anadolu'daki insan nüfusu arttı. Irkların gelişmeye başlaması da bu döneme tekabül eder. Son taş devri çağı ise Neolitik çağdır. Neolitik çağ, Anadolu ve dünya tarihi açısından bir dizi önemli olaya ev sahipliği yaptı. İnsanların belli bir kült merkezi inşası. Günümüzden yaklaşık on iki bin yıl önce Göbeklitepe inşa edildi. Göbeklitepe'nin ardından yakın coğrafyalarda benzer mimariyle başka yapılar da yapıldı. Tarihteki ilk tapınak yapısı ile karşı karşıya kalındı. Bu durum bazı teorilerin güncellenmesine neden oldu. Eski teorilere göre ilk başta tarım, sonra inanç varken şu anda inancın daha eski olduğu biliniyor. Bazı buluntular sonucunda Neolitik dönemde hiyerarşik bir yapının var olduğu düşünülüyor. Neolitik çağ ayrıca tarım devrimine de şahit oldu. Belli bir süreden sonra anıtsal mimarilerde toplanmak yerine tarım sayesinde ilk yerleşim merkezlerini kurdular. Nevali Çori, Çayönü, Hacılar, Çatalhöyük bu yerleşim merkezlerindendir. Yerleşik yaşama geçiş artık toplum hayatına giren insan için sosyal yapıda değişikliğe neden oldu. Toplumsal iş bölümleri, sınıf farkları, belirginleşen toplumsal cinsiyet rolleri, toplumsal aidiyet ve daha karmaşık inançlar ortaya çıktı. Taş devrinin sonlarına doğru insanlık madenler ile haşır neşir olmaya başladı. Bu süreçte madeni çağlar başladı ve ilk madeni çağ Kalkolitik çağ oldu. Bu çağda hala da taş devri teknolojilerinin bir kısmı kullanılsa da bakır madeni ile ziynet eşyaları, iğne ve silah gibi eşyaların yapımına başlandı. Bu dönemde Anadolu nüfusunda artış oldu. Yumuktepe, Hacılar ve birinci Truva şehri bu döneme örnek verilebilir. Kalkolitik çağın sonlarına doğru kalay ve bakırın karışımı olan tunç görülmeye başlandı ve milattan önce üç bin civarlarında tuncun işlenmesiyle tunç çağı başladı. Bu dönemde altın ve gümüş gibi başka metaller de işlenmeye başlanırken yeni teknikler de gelişti. Bu çağda ticaret de gelişmişti. Milattan önce iki bin beş yüz dolaylarında Hristiyanlığa göre Nuh tufanı gerçekleşmiştir. Kur'an'a göre Cudi, bazı Hristiyan kaşiflere göre ise Ağrı Dağı'nı Nuh'un gemisi çarpmıştır. İlk defa Anadolu, Mezopotamya kaynaklarında ismi Hatti ülkesi olarak geçer. Kızılırmak Nehri çevresinde yaşayan bu halkın Anadolu'nun yerlisi olduğu düşünülmekte. Feodal bir yapıya sahip olan Hattiler, tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir medeniyetti. Sümer ve Akatlar ile hem ticari hem de politik olarak ilişkiler kurmuştu. Hatti Kralı Pamba döneminde Akad Kralı Sargon'u püskürtmeyi başarmıştı. Milattan önce bin yedi yüzlerde ise Hititler bu medeniyeti işgal etmeye başlar.
Ve milattan önce bin altı yüz elli civarında Hitit kralı Hattuşili Hattilere boyun eğdirir. Milattan önce ikinci bin yılda Asurlular Anadolu'da ticaret kolonileri kurmaya başlar. Asurlular aslen Semitik kökenli bir Mezopotamya uygarlığıdır ve Anadolu'da yazıyla uygarlığın gelişmesine katkısı olmuştur. Şimdi ise Anadolu'nun ilk süper gücü Hititlere gelelim. Hititler Hint-Avrupa dili konuşan bir kavimdi. Milattan önce üç bin yılından itibaren Anadolu'ya Kafkaslar üzerinden göç etmeye başladılar. Hatti ülkesini ele geçirdikten sonra Hattiler ile karışıp kendi medeniyetlerini kurdular. Hitit tarihi belli dönemlere ayrılır. İlki milattan önce bin altı yüz elli ila bin dört yüz elli yıllar arasındaki eski krallık dönemidir. Daha sonrasında ise Fetret devrinin yaşandığı Orta Krallık gelir. Daha sonrasında gelen Yeni Krallık dönemi ise milattan önce bin dört yüz ila bin iki yüz yıllar arasında tarihlenir. İlk başta Hurrileri, sonra Suriye'deki şehir devletlerini saf dışı bırakan Hititler, Babil uygarlığını da yıktı. Daha sonraları Batı Anadolu taraflarına genişlediler. Mittaniler ve Asurlularla da savaşan Hititlerin özellikle Mısır ile olan ilişkileri meşhurdur. bin iki yüz elli sekiz yılında ikinci Hattuşili ve Firavun ikinci Ramses arasında tarihin ilk barış anlaşması olan Kadeş imzalandı. Hititlerin nasıl yıkıldığı kesin olarak bilinmemekte. Belli bir süre geç dönem Hitit krallıkları varlıklarını sürdürdü. Hititler ile benzer dönemde Luviler de yaşamıştır. Luviler Hititler ile aynı dil ailesindendi ve Güney ve Batı Anadolu'da yaşadılar. Milattan önce on üç ve on ikinci yüzyıllar civarında günümüz Çanakkale sınırları içinde Truva Savaşı'nın gerçekleştiği düşünülmekte. Truva Savaşı, Akaların Truva şehrinin kuşatmasıdır. Yunan şair Homeros tarafından savaşın son zamanları İlyada destanında mitsel bir biçimde anlatılmakta. Lidyalılar, Hititlerin parçalanması ile milattan önce bin iki yüz dolaylarında ortaya çıkan bir uygarlık. İlk krallarının kim olduğu tartışmalıdır. Mermnad Hanedanı döneminde altın çağına girmiştir. Ticarette gelişen bu uygarlık aynı zamanda tarihte ilk kez parayı kullandı. Diğer medeniyetlere gelirsek, Anadolu'ya gelen Balkan halkları Frig uygarlığını kurdular. Yunan mitlerine göre Frigya'nın kurucusu Gordion'dur. Efsaneye göre Gordion o dönemde karışık olan bir kentte ilk giren kişiyi kral yapacaklarını söyledikten sonra şans eseri girmişti. Gordion kente girince arabasını meşhur düğümü ile tapınağa bağlamıştır. Frigya, doğu ile batı arasında geçiş sağlarken metal işçiliği ve çömlekçilikte gelişmişti. Son Frig kralı ise Midas'tır. Yunan mitolojisinde onun hakkında altın dokunuş ve eşek kulak efsaneleri mevcuttur. Milattan önce yedinci yüzyılda Kimerler tarafından başkent Gordion işgal edilince Frigya çöktü. Yunanlılar milattan önce bin iki yüz civarında Anadolu'nun batı kıyılarında koloniler kurmaya başladı. Yunanlıların yaşadığı bu yere İonya dendi. Bir İonya kenti olan Milat'ta Thales ile birlikte felsefe doğdu. Anaximenes ve Anaximandros gibi ilk filozoflar da bu bölgedendi. Gene Ozan Homeros, ilk tarihçi Herodot, ilk coğrafyacı Strabon İonyalıdır.
Milattan önce on üçüncü yüzyıl civarı ortaya çıkan gevşek bir konfederasyonken büyük ihtimalle Asurlulara karşı milattan önce dokuzuncu yüzyılda birleşmeye başlayarak Urartu Krallığı ortaya çıkar. Urartular günümüz Van merkezli olup Doğu Anadolu, Ermenistan, Batı İran taraflarında hüküm sürdü. Hayvancılıkta ve madencilikte gelişmişlerdi. Tarımda sulama sistemleri kullanan Urartular ticaret güzergahında yer aldığından refaha ulaşmış bir medeniyetti. Altın çağında Karadeniz'e kadar ulaşan Urartular Kimer ve İskit seferleriyle zayıfladı. İskitler ve Medlerin saldırıları sonucu yıkıldı. İskitler tarafından kovulan Kimer halkı Kafkaslar üzerinden Anadolu'ya geldiler. Kimerler, Urartular, Asurlar, Frigler ve Lidyalılar gibi medeniyetler ile savaştı. Aynı şekilde İskitler de Kimerleri takip ederek Anadolu'ya geldi. İskitlerin Urartu, Asur ve Pers uygarlıkları ile ilişkileri oldu. Şimdi ise Anadolu'dan biraz uzaklaşıyoruz. Milattan önce altıncı yüzyılda Büyük Kiros tarafından kurulan İran kökenli Ahemeniş Hanedanlığı hızla genişleyerek Kiros döneminde Medya ve Lidya topraklarını aldı. Son Lidya kralı Kroisos'tur. İsrailiyat kaynaklarına göre Kroisos ve Kur'an'daki Karun aynı kişi sayılmıştır. Döneminde zengin bir kraldı ve Medlerin çöküşüyle doğuya genişleyeceğini düşünen kral savaş hazırlığı yapmış ama Perslere karşı kaybetmişti. Persler satraplık sistemiyle yönetiliyorlardı. Gittikleri yerlerde Pers yönetimini kabul ettirmek için var olan yönetimi koruyarak atadığı kumandanlar ile vergi toplamıştı. Genelde Anadolu satraplığı listelerinde yer alan Daskylion, Sardes, Kapadokya, Ermenia ve İonya'dır. Satraplıklar arası dönem dönem anlaşmazlık çıkabilmekteydi. Persler, Anadolu'daki Yunan gücünü Karadeniz'e ve İonya'ya saldırarak kırmaya çalıştılar. Persler, İyon kentlerinde tiranları desteklerken İyonyalılar isyan etti ve Atinalılardan destek geldi. Bu süreç Pers-Yunan savaşlarına neden oldu. Takvimleri ileriye milattan önce üç yüz otuz sekiz yılını aldığımızda Makedon kökenli ikinci Filip, Korint'te Sparta hariç diğer devletlerin katılımı ile Helen Birliği'ni ilan etti. Milattan önce üç yüz otuz altı yılında Anadolu üzerine sefer planlarken suikaste uğradı ve yerine oğlu üçüncü Alexander, bilinen adıyla Büyük İskender geçti. İskender'in hayali Doğu'nun efendisi olmaktı. Ama o dönemde karşısında Ahamenişler gibi Makedonlardan kat ve kat güçlü bir devlet vardı. Perslerin başında o dönemde üçüncü Darius vardı. Persler o dönemde çöküş evresindeydi. Yerel yönetimler güç kazanmaya başlamıştı. Hatta Anadolu'da bir satrap olan genç Kiros ikinci Artaxerxes döneminde Babil'e kadar ilerlemişti. Bunların yanında İç Anadolu'da başarısız isyanlar da olmuştu. Biz İskender'e dönelim. Çanakkale üzerinden saldırıya başlayan İskender, Perslere karşı ilk zaferini aldı. Bu zafer Anadolu'daki ilerlemesini kolaylaştırdı. Anadolu'da ilerlediği sıralarda İskender, Gordion'u ele geçirince meşhur düğümü çözmek için kılıcını kullandığı rivayet edilir. Milattan önce üç yüz otuz üç yılında Toroslara kadar gelmişti.
Üçüncü Darius ile İskender İsos'ta, yani günümüz Antakya sınırları içinde karşılaştılar. En sonunda Ahamenişleri yok etmeyi başardı. Kurduğu imparatorlukta Perslerin idari sistemini devam ettirdi. Amacı Doğu ve Batı kültürünü sentezlemekti. Hem etnik hem kültürel bir sentez isteyen İskender, milattan önce üç yüz yirmi üç yılında öldü. Öldükten sonra imparatorluğu komutanlar arasında paylaştırıldı ve Helenistik çağ Anadolu'da hakim oldu. Anadolu'da karışan siyasi ortama rağmen bilimsel ve sanatsal anlamda ilerlemeler oldu. Prosias, Amatris ve Kalkadinos gibi yeni kentler kuruldu. İskender sonrası iktidar boşluğunda Diadohoi savaşları baş gösterdi. Anadolu'daki o dönemki en önemli krallıklardan bir tanesi Selevkoslardı. Selevkoslar belli bir dönem başkentini Antakya'ya taşıdı. Mısır merkezli Ptolemaios Hanedanlığı'nın da Anadolu'da toprağı vardı. Milattan önce üç yüz otuz bir yılında Ermenistan Krallığı kuruldu. Milattan önce üçüncü yüzyıl civarında Kapadokya ve Pergamon bağımsız oldu. Gene bu dönemde Bitinya Krallığı'nın yardımı ile Kelt kökenli Galatlar Anadolu'ya geldi. Milattan önce yüz doksan gibi yeni bir Ermeni devleti Artaksiyat Hanedanlığı etrafında kuruldu. İtalya topraklarında bir güç doğmaktaydı. Bu güç Roma'ydı. İlk defa Roma Anadolu'ya Scipio ile girse de ilk toprağını çocuğu olmayan Pergama Kralı üçüncü Attalos'un ölümüyle aldı ve böylece Anadolu'daki ilk eyalet olan Asya'yı kurmuştu. Roma, Pergamon hükümran ailesinden geldiğini iddia eden Aristonikos'un isyanı ile karşılaştı ve Roma'nın birkaç yılına mal oldu. Galatya Kralı Amintas da topraklarını Roma'ya bıraktı. Milattan önce seksen sekiz yılında Roma ve Pontus Krallığı ile müttefikler arasında Mitrades Savaşları başladı. Mitrades Savaşları sonucunda başlayan İran-Roma ilişkileri sık sık doğu sınırlarında savaşlar gerçekleşmesinde etkili oldu. Ermenistan Krallığı üzerinde Roma ve İran uzun süre hakimiyet kurmaya çalıştı. Milattan önce birinci yüzyılda büyük oranda Roma hakimiyetine geçen Anadolu'da yirmi dört eyalet kuruldu. Bazı kentlere özerklik verildi. Roma döneminde ticaret, kültür ve üretim artmıştı. Aynı yüzyıl içinde Roma'da Sezar'ın suikaste uğraması ortalığı karıştırdı. Octavius ve Marcus Antonius arasında Roma'da iç savaş patlak verdi. Savaşı Octavius kazandı ve Augustus adını alarak imparatorluğunu ilan etti. Gene benzer dönemde Hazreti İsa doğdu. Nasıra doğumlu Hazreti İsa Hristiyanlığı yaymaya başladı. Hazreti İsa'dan sonra Hristiyanlık havariler sayesinde yayılmaya başladı. Erken Hristiyanlar Roma'dan korunmak için Anadolu'ya sığındılar. Pavlus, Barnaba ve Saul gibi havariler Anadolu'da Antakya, İzmir ve Konya gibi şehirlerde Hristiyanlığı yayma girişimleri oldu. Hristiyanlığın yayıldığı dönemde Anadolu'da Roma'nın Yahudileri Kudüs'ten sürmesinden kaynaklı Yahudi nüfusu bulunmaktaydı. Roma dönemi dinsel anlamda çok kültürlüydü. Bu dönemde paganizm daha yaygındı. Roma'nın panteonu sınırlarını Anadolu'ya genişletmesiyle Anadolu panteonundan da etkilendi. Ayrıca Anadolu'da yerel Yunan ve İran kaynaklı gizem kültleri ve felsefe okulları da mevcuttu. Milattan sonra ikinci yüzyıl civarında Anadolu Roma dönemindeki altın çağına girdi. Özellikle ekonomik anlamda gelişti. Milattan sonra üçüncü yüzyıldaki Roma krizinde özellikle Anadolu'da kırsal kesimde etkilendi. Konstantin ile Roma tarihi için dönüm noktası gerçekleşti. Konstantin Milano Fermanı ile Hristiyanlığı serbest bıraktı. Dönemdeki bir diğer önemli değişiklik ise Roma'nın başkentini İstanbul'a, o zamanki adı ile Nova Roma'ya taşıdı. Daha sonrasında kentin ismi Konstantin'in anısına Konstantinopolis oldu. Konstantin döneminde İznik'te Hristiyanlığın temellerinin belirlenmesine rol oynayacak olan İznik Konsili toplandı. İlk konsiller genelde günümüz Türkiye topraklarında toplandı. İmparator Theodosius Roma'yı bütün olarak yöneten son imparatordu. Ölümüyle Roma, Batı ve Doğu olarak ayrıldı.